Bu nedir Erdal abi ya?
Çok iyi değil mi ya?
Olağanüstü.
Evet evet evet. Yani ben çok şaşırdım yani. E, sette her gün yeni bir sürprizle karşılaşıyordum. Yani Caner ve Mehmet bir sahne çekiyorlardı. O kadar heyecanlılardı ki abi bir şey yaptık ya. Önünüze öyle bir şey geliyor ki yani kayıtsız kalmanız mümkün değil yani. E, o yüzden hani e, böyle bir konsantrasyon bravo.
Şimdi Bergen'in hikayesinde
Bu şarkıdan e, şimdi bir şey söyleyeyim.
lütfen.
E, bana neler vaat ettiğini biz çok aşırı sevdik. Benim en sevdiğim oldu filmde. Ve şöyle bir şey düşündük. Soundtrack çıkartmadık. Çıkartmayacağız da. E, çünkü Çünkü seni kalbimden kovduğum, benim için üzülme.
Nasıl? Niye ya?
Özellikle onlar zaten işte benim için üzülmeyi söylediği şekli bile farklı. Yani spoiler vermeden konuşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla onlar zaten Bergen'den hani dinlemek isteyen açsın Bergen'den dinlesin zaten. Çok daha müthişi var orada. Bana neler vaat ettiğinde ise şöyle bir şey düşündük. Böyle küçük bir e, aynı gidip yani özüne sadık kalıp biraz daha modern bir altyapıyla onu soundtrack olarak tek bir tane şarkı olarak çıkartıyoruz.
Hmm.
bir Nisan'da çıkacak o. Küçük bir sürprizli bir klip de olacak ona. bir Nisan'da buluş.
Nasıl ya? Biz diğer şarkıları dinleyemeyecek miyiz yani?
Yok.
Bergen'den dinleyelim ya.
Bergen'den evet.
Bergen'den zaten dinliyoruz ama yani şey çok güzel bir duygu bence. Yani hepimiz, ben Müslüm Gürses'e bayılırım. Ama Müslüm filminde Timuçin Esen'in söylediği şekliyle de benim çok hoşuma gitti. Ve ben onları da dinlemek istiyorum.
E tamam mı? E şimdi yani şimdi Mahsun Kırmızıgül'ün parçalarını ben söylersem olmaz şimdi ya.
Hani niye bu yasak bir şey midir yani?
Mahsun Kırmızıgül de dinleyelim yani. Anladın mı? Hani
Orada galiba birazcık kafa karıştı. Yani Farah Zeynep Abdullah, yani Belgin Sarılmışer değil.
evet biraz öyle. Evet.
Oyuncu, oyun, oy, orada bir, bu da bir sinema filmi.
Ya şöyle bir şey var bu yani iki bin yirmi iki.
<laughs> Evet gibi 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 tabii de yani işte.
Zaten ayrıca öyle bir iddiası da yok. Ben Bergen şarkılarını en iyi ben söylerim, süper var.
Ya, ya gerçekten yıl yirmi iki, yirmi iki diyor. iki bin yirmi ikideyiz ve hani bir sinema filmi çekiyoruz ve bir oyuncu, hani Yeşilçam'da da değiliz artık. Yani dublaj da yok. Ee, bir oyuncu bir e, bıdı bıdı konuştuktan sonra başka bir sesle şarkı zaten söyleyemez. Yani o, o zaten gerçeküstü olur.
Bir de o kimyanın içerisinde söylüyorsun yani. O kimya bizim yarattığımız bir illüzyon, o illüzyonun içerisinde e, işte e, Farah'ın sesinin olması gerekiyor.
Tabii.
Bergen'in sesini eğer merak ediyorlarsa zaten Bergen'den dinlesinler ayrıca yani.
Ya bambaşka iki şeyden bahsetmiyor muyuz bu arada? Yani ben sadece hani film, bu film odak olmasın diye söylüyorum.
Evet tabii canım yani.
Ben Timuçin Esen'in Müslüm Gürses şarkılarına bayıldım.
Ben bayıldım, ben de bayıldım.
Bayıldım. Bu yani niye ya Müslüm gibi söyleyemedi falan diye de bir endişem de olmadı yani.
Yani ne olursa olsun orada bizim yarattığımız bir dünya sonuçta ilk son bir defa diye bambaşka bir Ayten Alpman şarkısıyla başlayan bir kadının evrimini görüyoruz zaten.
Şimdi e, zaten esas konumuz da o.
Evet tabii canım.
E, Bergen'in müzik tarzı ve sesindeki değişim de hmm. filmde çok belirgin. Yani caz kulüpte başlayan bir hikaye Ee, bir anda onun yaşadığı acılarla, trajediyle ve hayat hikayesiyle birlikte bir arabeske dönüş başlıyor. Ve sesinde ve tarzında o değişimi görüyoruz. Ya bu çok zor bir şey değil midir bunu yapmak? Ben filmin başında Belgin'i Adana'da Caz Kulüp'te muhteşem bir şarkı söylerken, o dönemin popüler şarkılarından biri o da galiba.
Sevgili Caner, ama yani hani bir e, akademisyen aslında kadın sanatçı, konservatuar öğrencisi yani.
Tabii.
Şimdi burada baktığınız zaman hani bir konservatuar öğrencisi dediğiniz zaman bütün müzik türlerini bilmek, onları etüt etmek zorunda olan bir sanatçı adayından bahsediyoruz yani.
Cello. O zamanın e, popüler müziğine de, müziğine de ister istemez çok hakim zaten.
Sen müzikal anlamda yani bu Bergen biyografisine nasıl çalıştın onu merak ediyoruz.
Evet.
Şimdi orada Alper Aytekin diye bir adam var.
Müzikal anlamda, evet. Evet, öyle biri var.
Bize bunu anla. Bu çok kabiliyetli biri olduğu kesin. Yani bu...
Alper Aytekin.
Çocuk fena değil, yetenekli çocuk.
Yo yo çok. Ben kendisini de bu arada az çok tanıyorum.
Evet.
Gerçekten şimdi benim ona olan arkadaşça çok sevdiğim herkes bilir ama kendi arkadaşlarımdan Alper galiba bir imza atmış oraya ve o imza çok önemli bir imza.
Bence de Alper'le ilk çalışmaya başlamadan önce bizim bir beyaz tahtamız vardı. Kronolojik olarak yazdık. O şarkı, o şarkı, o şarkı. Ve Alper şöyle bir şey de söyledi.
Hmm. Kronolojik olarak yani o hikayeye uyumlansın.
Yani filmdeki lineer şey akışı yazdık. Ee, ve Alper şöyle bir şey de söyledi. Yani bunların ses de dışında mix olarak da daha farklı duyulması gerekiyor. Her mekanın da bambaşka bir e, ses dizayn şey olması gerekiyor. Atmosferi olması gerekiyor kendi içinde. Dolayısıyla o onu zaten başlattı. Feyman'da ilk üç şarkıdan sonra Adana'ya gittiğindeki Adana'daki ses düzeni farklıydı. Biraz daha işte e, boğuk, çünkü mekan öyle bir mekandı. Daha böyle e, şey kaplıydı her yer. E, şey altında halılar vardı falan filan. Halbuki Caz Kulüp bambaşka, daha e, çok daha büyük bir mekandı. Öyle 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 fark etti işte. Açık hava bambaşka bir e, bir şey yaptı Alper oraya. Tebrikler Alper. Seste de tabii ki ona göre oyunlarımızı biz önce şey demolarımızı aldık ki ben sette ne söyleyeceğimi bileyim diye. Çünkü iste, ister istemez şey gibi oluyor. Hmm, ne olacağını, atmosferi bilemiyorsun. Dolayısıyla atıyorum bir tane bir şey var ya hani e, Dert ben de söylerken ayrı kor, bir güller atılıyor.
Hmm.
Orada bilemiyorsun önceden ne yapılacağını. Orada canlı kaydetmek de bambaşka bir sistem. Yani o yani sinemayla beraber canlı kay- kayıt yapılması gerçekten çok çok uzun ve çok meşakkatli bir işlem olacaktı. Dolayısıyla biz de onları izleyerek onun üstüne oyunlu bir şekilde bir daha da bir buçuk aylıkta bir stüdyo dönemimiz de oldu. Sonrasında da oldu.
Konservatuvarı bırakmasaydı hikaye bambaşka bir hikaye olur muydu sence?
Bilmiyorum, buna çok net cevap veremiyorum biliyor musun? Elbette başka bir hikaye olurdu ama ne kadar başka olurdu ya da nereye giderdi bilemiyorum çünkü.
Sizce?
Ben de bilemiyorum.
Evet.
Yani bu bir hani falcılık gibi bir şey.
E, doğru da değil yani.
Ama şu çok kesin, ben e, çok severim Fazıl Say'ı. Fazıl Say da Ankara Devlet Konservatuvarı'na gitmiş.
Evet.
E, aralarında tabii ciddi bir yaş farkı, dönem farkı şüphesiz var ama e, Bergen yaşasaydı bugün altmış üç yaşında oluyormuş. E, belki de insan gibi yaşamasına izin verilseydi, yani yaşam hakkı elinden alınmasaydı eğer ve hikaye böyle bir hikaye olmasaydı Türkiye'nin uluslararası anlamda çok büyük bir müzisyeni olacaktı Belgin Sarılmışer.
E, e, evet kimyasını belki u- u- ulusun sound'unu ondan dinleyebilecektik belki yani.
Ki o zaman bile çok fazla yurt dışında konserler çıkmış bir kadın.
Evet.
Öyle mi? Onu bilmiyorum
Evet
Şimdi tabii canım çok
ben.
evet tabii.
çok çok değerli bir ses yani.
Aynen.
Çok değerli bir akademisyen tabii ki. Yani kullandığı yaylılara bakar mısın eserlerinde yani?